Gönderdiğiniz e-postalar, müşterilerinizle iletişim kurabildiğiniz yegane kanallardan biridir. Bu çalışmalara ne kadar iyi başlarsanız, ilerleyen dönemlerdeki e-postalarınıza geri dönüş oranlarınız da bir o kadar artacaktır. Hazırsanız e-ticaret sitenizin mail ayarlarını nasıl düzenleyeceğinizi gelin beraber görelim.
Ayarlar menüsünün altından Mail Yönetimi bölümüne gelerek mail hesaplarınızı oluşturabilirsiniz. Mail hesapları bölümüne tıkladığınızda karşınıza ilk olarak noreply@ site uzantınız isimli bir mail adresi çıkacaktır. Bu, sistem tarafından otomatik olarak oluşturulan bir mail adresidir. Dilerseniz buradaki düzenleme ikonuna tıklayarak bu mail adresi için yeni bir şifre belirleyebilirsiniz. Yeni mail adresi eklemek içinse buradaki ekle butonuna tıklayarak örneğin info@ site adresiniz şeklinde bir mail adresi oluşturabilirsiniz. Şu anda benim kullandığım site ideasofteğitim.com olduğu için bu şekilde bir mail adresi oluşturdum. Sizlerin de et işaretinden sonra domain adresinizi yazmanız gerekmektedir. Belirleyeceğiniz şifrenizin ise en az bir büyük, bir küçük harf ve rakamdan oluşan 8 karakterli bir şifre olması gerekmektedir. Bu güvenlik kriterlerine uygun olan dilediğiniz bir şifreyi belirleyebilirsiniz. Kaydet butonuna tıkladığınızda mail adresiniz otomatik olarak oluşacak ve kullanıma hazır hale gelecektir. Mail adresinizi oluşturduktan sonra ise SMTP ayarları bölümünden mail ayarlarınızı düzenlemeniz gerekmektedir. SMTP sunucu adresi mail nokta sitenizin adresi şeklindedir. Bu alan otomatik olarak doldurulmuş şekilde gelecektir. Herhangi bir değişiklik yapmanız gerekmez. Altında yer alan SMTP port 587 mail gönderi sistemi ise IdeaSoft olarak karşınıza gelecektir. Eğer IdeaSoft üzerinden mail hizmeti alıyorsanız bu alanlarda standarttır. SMTP kullanıcı adı kısmı az önce açtığımız mail hesapları bölümünden oluşturduğunuz mail adresi olmalıdır. SMTP şifre ise bu mail adresine ait bir şifre olmalıdır. Müşterilerinize sistem üzerinden gönderilecek mailler bu mail adresinden iletilecektir. Örneğin toplu mail gönderdiğinizde bu alandaki kullanıcı adı üzerinden bu mailler iletilecektir. Az önce oluşturduğunuz info adresini buraya yazabilirsiniz.
info@ideasofteğitim.com. Bu mail adresi için oluşturduğunuz şifreyi de bu alana yazıp kaydet demeniz yeterli olacaktır. Bu şekilde mail adresinizi belirleyebilir, SMTP ayarlarınızı düzenleyebilirsiniz.
Başarılı bir e-posta pazarlaması için neler yapmanız gerektiğine açıklamalarda yer alan blog yazımızdan ulaşabilirsiniz.